Hello. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Cevap bekliyorum. <laughs> Ben iyiyim gördüğünüz gibi. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün her zaman <laughs> olduğu gibi boş bir gün. Ee, pazar günü. Atabilirsem bunu akşama atarım. Yoksa artık haftaya, belki daha sonra, belki de hiçbir zaman. Çünkü böyle çekip de atmadığım çok videom var. Bilmiyorum neden atmadığımı. Bazıları sessiz. Çünkü evde bazen ses oluyor. Ee, bugün annemler olmadığı için ben de böyle bir çekeyim dedim. Ee, ne yapalım? Siz söyleyin. Yorumlara yazın. <laughs> Durun. Mutfağa bir gidelim. Bakalım ne yapacağımızı. Mutfağa geldik. Burası benim işte <laughs> odam. <laughs> Ya hani genellikle buradayım. Genellikle demeyeyim de bir iki saatimi akşamları hep burada geçiriyorum. Canım mutfak. <laughs> Şimdi ne mi yapacağız? Allah'ım burada ne vardı? Ha, şimdi öğle yemeği, aslında bir ikindi yemeği diyebiliriz. <laughs> Ee, yufkamız var. Bununla basit bir yiyecek yapmak istiyorum. Çünkü annem çorba yaptı. Mercimek çorbası. Onun yanına hmm, yufkanın içine peynir koyup kızartma yapacağım. Aslında basit bir yemek. Bunu size göstersem mi göstermesem mi bilmiyorum. Yani pazar günümü nasıl geçiriyorum onu çekmek istedim. Ee, gelin balkondan bakalım. Artık eskisi gibi balkondan bakamayacağız. Neden mi? Çünkü balkonumuzu kapattırdık gördüğünüz gibi. Dışarısı artık görünmüyor. O yüzden böyle oldu. Bakın orada biber var. Size şu biberi de göstereyim. Annem yükseğe koymuş bakın. Gördünüz mü? O biber de orada işte. Onlar açtı. Dışarı da böyle. Bir ara yağıyordu, geri durmuş. Yapacak bir şey yok. Ee, başka neler yapıyorsunuz? Ben anlatayım. Staja gidip geliyorum. Saçlarım nasıl? Okula gidip geliyorum. Sınava gidip geliyorum. Ders çalışıp geliyorum. Yani hayatımda yaptığım tek şey bu. Başka yaptığım bir şey yok. Böyle işte arkadaşlar. Ama burası çok soğuk. Soğuk. Ayaklarım dondu. Dondum. Sizin oralar da bu kadar soğuk mu? Kayseri hani soğuk. Ama hani kar falan yağmur yağmıyor. Sadece soğuk. O yüzden biraz ses gelebilir çünkü kombi çalışıyor. Kış olduğu zaman böyle. Ve burası da aşırı karanlık. Bugün güneş yok. O yüzden karanlık. Nasıl oldu? <laughs> Güzel oldu mu? Nasılım?
Her neyse bunları bırakıp artık yemeğimizi yapalım. Saat üç oldu. İkindi kaçta okunuyor acaba ya? İkindiden sonra yiyoruz normalde biz. Neyse ben hazırlamaya koyulayım. Onları hazırlayayım. Ee, sizi ne tarafa koysam? Buraya koysam çok karanlık oluyor. Bu tarafa koysam orada çalışmıyorum ki. Neyse bakın sizi şuraya koyacağım. Oldu mu? <laughs> Nasıl oldu? Kombinimi göstereyim. <laughs> Bir üst ve alt eşofman. Böyle. Evet şimdi e, yufkamızı alalım. Babaannem geliyor da onu diyor. İkindiyi sonra kılarım diyor. Ee, şey yapalım diyor. Yemek yiyelim <laughs> diyor. O yüzden. Ay aklıma da bir şarkı takıldı var ya. Hani Mabel Matiz'in var ya. Telife girer mi acaba? Şey gitme buradan. <laughs> Sen olmadan ben yaşayamam. Antidepresan. Şarkıyı batırdım şu an. Sesim aşırı kötü. Aşırı aşırı. Allah'tan evde kimse yok da böyle rahat rahat konuşabiliyorum. Şey şimdi ben bunu yapayım. En son halini size göstereyim. Hadi. Mıcık. Hello. <laughs> Ben yapmadım arkadaşlar o dediğim şeyi. Çünkü çorbayla doyduk. O yüzden ben yapmadım. <laughs> Neyse yapmamış olmam yani bir şey değiştirmedi hayatımdan. Yine doydum, yine doydum. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine hiçbir şey yapmadan. <laughs> Şaka şaka. Şimdi e, ders çalışmaya başlayacağım. Ders çalışmam gerekiyor. Sonrasında altı ne yaparım bilmem. O yüzden şimdi derse başlayacağım. Evet, nerede kalmıştık? Daha başlamadık ki, nerede kalacağız? Tarafta kablo var. Neyse şimdi ne mi yapıyoruz?
Pazara hiçbir şey götürmedik. Senin iki de ekmek götürdük. Onlara hiçbir şey götürmedik.
Babaannem konuşuyordu, onu şey yapıyor. Babaannem arada konuşur böyle arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Haydi. Ne çalışayım? İşte benim ders çalışma sürecim böyle geçiyor. Ne çalışayım diye düşünmekten zaten yarım saatim gitmiş oluyor. Sonra bir defter açıp deftere güzel yazayım derken, renkli kalem onu yap bunu yap derken de bir yarım saatim daha gidiyor. Etti sana bir saat. Ee, sonra ne yapacağım? Enerjim gidiyor. Öyle işte babyler. Coğrafya mı çalışsın? Ya aman aman <laughs> coğrafya hayır. Tarih mi? Yok. Tarihte çalışmayalım. İki seçeneğim var. Ya matematik çalışacağım ya eğitim bilimleri. Neyi seçeyim sizce? Matematik tabii ki. O yüzden hemen bir tane test bulmam gerek. Antidepresan. Şarkının sadece bu kısmını biliyorum ama yetiyor. Neyse. Birazcık da ders çalışayım, sonra zaten videoyu kapatacağım. yedi dakika olmuş. yedi dakikada ben ne yaptım ki yedi dakika olmuş ya? Anlamadım gitti. Siz de böyle misiniz gerçekten? Böyleyseniz yoruma yazın. Bir şey bazen düşünmekten bir şeyler yapamıyorum. Ah ben üzümlü kekim. <laughs> Şuradan soru alayım da azıcık soru çözeyim. Bu neymiş? Evet, biraz bunu çözeyim, biraz bunu çözeyim. Zaten çözene kadar da akşam olur. Saat üç buçuk. Ay bugün saçlarımı açtım. Bir havalıyım, bir havalıyım. <laughs> Arkadaşlar bu kabloya takılmayın. Bu burada duruyor ya. Boş ver ama dursun. Ne, ne önemi var ki? E ben bunlara başlayayım hadi. Hadi gelin. Arada yorum yapın ya. Ne düşündüğünüzü falan yazın. Böyle kendi kendime <laughs> konuşuyormuş gibi oluyorum ama aslında sizlerle konuşuyorum ben. Yani yoruma beklerim. Böyle yapıyorlar ya. <laughs> Arkadaşlar like atın, yoruma bekliyorum. Her neyse. Ya ben geçen kalemi kaybettim ya. Kalem dediğim de aynı kurşun kırmızıydı. Ona işte bu hafta başladım. Ben bu kalemi bitireceğim dedim. Hani kalemler şöyle küçük küçük yok olur ya. Ama kalemi kaybettim işte. Yarısına kadar gelmiştim. Hani şu kalemlere alışayım diyorum. Sınavda bu kalemlerle gireceğiz ya. O yüzden. Haydi devam edelim. Şu kablo aşırı rahatsız etti. Bir dakika.
Bu videoya bakacağım, eğer olduysa atacağım, olmadıysa atmayacağım. Öyle. Ee başka? Bakın size şu kitabı göstereyim. Şunu okudum. Bu neymiş biliyor musunuz? Kayseri'de bir tane yarışma varmış. Bu birkaç tane kitap var. Cengiz Aytmatov, Aytmatov'un kitabı. Bir de Rasim Özdenören var. Bir de başka... <laughs> Bak bu kitaplardan konuşunca aklıma direkt şey geliyor. Çok bağırdım. Bu kitaplardan konuşunca. <laughs> Sait Faik'in Abasıyanık kitabı geliyor direkt aklıma. Sonra gülmeye başlıyorum. Neyse. Tamam işte bu gül yetiştiren adam gerçekten... E, ya aslında güzel mi kötü mü bilemedim. Çünkü sonu biraz şey bitti. Neyse sonunu söylemeyeceğim. Güzel kitap okuyun ama. Ha, bu bir yarışma için okumuştuk. Bununla ilgili sorular soracaklar. Sonra da bir para ödülü varmış. Bakalım e, gidip kazanacak mıyız kankimle birlikte. Böyle işte. E, bunu da geçtikten sonra e, başka neler yapıyorum? Ha, <laughs> ben staja gittim, tamam mı? Öğrencilerle birlikte çok güzel etkinlik yaptım. Yani güzel geçiyor staj. Bilmiyorum ya. İnşallah öğretmen olduğumda da öyle geçer. Akıllı uslu çocuklar olsun da yeter. Zaten ben çocuklarla anlaşmayı seviyorum yani. Çocuklarla iletişim güzel. O yüzden iyi. Ee, biz böyle herhalde devam edeceğiz. Ben derse başlayamayacağım. <laughs> Şey yapalım. Ne yapalım? Yapacak bir şey de yok ki arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum. Alta şey yazın. Video fikirleri <laughs> Video fikirleri yazın aklınıza gelen. Ben iyice kendimi kaptırdım, şey YouTuber'lar gibi oldum. Neyse siz yine de yazın ya. Azıcık beni iyi hissettirin. Yorum falan yapın. Böyle işte tek başıma konuşuyorum oturup. Ama ben kendi kendime de yeterim. <laughs> Dermiş. Böyle işte arkadaşlar. Zaman da akıp gidiyor ya. Aralık oldu. Yılbaşı geliyor. E yılbaşında ne yapıyorsunuz? Bilmem ben. Ben ne yapacağım ki? Arkadaşlar ben her yılbaşı, durun size göstereyim. Böyle süslenirim, püslenirim. Böyle bir şapkam var. Nasıl? <laughs> Böyle süslü püslü otururum evde. Başka da bir şey yapmam.
Başka ne yapayım evde? Ailecek oturuyoruz işte, yılbaşı geliyor. Bazen bilet alıyoruz. <laughs> Ona bakıyoruz tutmuş mu tutmamış mı diye. Ama çoğunlukla o saate kadar uyumuş oluyoruz. Ama benim yılbaşları hep yaptığım bir şey var. Saat on iki olmadan, yani beş dakika öncesinde gelir bu masama otururum. Güzelce dersimi çalışırım. Çünkü yılbaşına nasıl girersen öyle geçermiş. Bir yılbaşına farklı girmiştim. Ee, o yılım gerçekten istemediğim bir yıldı. O yüzden <laughs> kendim odaklanarak girmek yılbaşına daha mantıklı. Böyle düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bin kere sordum herhalde bu soruyu. Neyse, boş yapmaya ben devam edeceğim herhalde. Hadi kapatalım. Görüşürüz. Beni izlediğiniz için de, zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.